Cipsleri mipsleri topluyorlar dedi.
Kaldım.
Ne dediler?
Ben aldım. Böyle ver abla, arkada kavga çıkıyordu en son. A, şey ka- evet kadın şey falan dedi, vermeyeceğim kardeşim falan dedi.
Gerçekten sinemada kavga mı çıktı? Aa.
A few moments later.
Hepinize
Merhabalar arkadaşlar.
bugün Aslıyaren ve Ahsen'le. Ahsen nerede? Arkadaşlar Ahsen'i bulamıyoruz. Neredesin? <laughs> Sinemaya geldik. Sinemada hangi filme geliyoruz? Kardeş Takımı. Kardeş Takım'da geldik ama arkadaşlar biraz geç kaldık galiba. Şimdi hızlı hızlı gidiyoruz.
Bak bir, iki, üç, run.
Koşun çabuk. <laughs> Arkadaşlar geç kaldık sinemaya. Evet. Şimdi içeride gözlükle gezme şaka mı? Arkamdan da çok tatlı tatlı takipçilerimiz geliyor. <laughs>
Annem de çok uzun değil.
Çabuk hızlı koşun. <laughs> Arkadaşlar şu an başladı sinema. Çabuk olun, hızlı gidin. Çabuk gel gel gel. Ne oluyor ya? Gerçekten çok seviyorum. İzlemeyi de seviyorum arkadaşlar. Filmini de çok merak ediyorum açıkçası. O yüzden kızlarla birlikte sinema vlog yapmaya karar verdik böyle bir. Aslıyaren nereye gittiniz?
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> Şu an sinema başladı arkadaşlar. Bir iki dakika oldu. Biz de hızlı hızlı koşuyoruz. Allah'ım şuradan bütün şekerleri almak istiyorum şu an. Kızlar kesin e, sinemadan çıktıktan sonra bir sürü şey isteyecek arkadaşlar. Kendimi bu duruma hazırlamam gerekiyor şu an. Korkulan başımıza geldi arkadaşlar. Sinemada bilet kalmamış. Şimdi Aslıyaren yukarı çıktı Ahsen'le. Çok üzücü. Şu an aşırı üzüldüğünü düşünüyorum onun. Arkadaşlar şu an <laughs> gezerken şöyle bir yer gördük. Doğum günü şeyleri ama aşırı güzel şeyler var Aslıyaren, değil mi?
Evet. Bak aa, şey İnci'nin söylediği İnci şey teyzemi alayım mı?
Çok güzel, çok değişik şeyler var. Aa, aynen. Aynen, çok güzelmiş.
Teyzemi alayım mı?
Alırsın, şöyle bir gezelim bakayım. Ay çok güzelmiş. Çok güzel şeyler var. Aa Aslıyaren bak. Gördün mü?
Aa, bunlardan alalım.
Evet, bun, ama bunun, bunun alışveriş vlogunu ben, bence sonra çekelim, olur mu?
Olur.
Farklı bir günde çekelim bu vlogu.
Aa, bak anne bunlar da kötü
Şimdi sinemaya geldik. Aa bunlar çok güzelmiş tırnak şeyleri. Buraya kesinlikle gelmemiz gerekiyor, tamam mı?
Evet bak sticker bak. Aa, sen bak.
Harikaymış bunlar.
Bunlar da kolye. Ay çok tatlı.
Ay, best friend kolyesi. yüz kere aldık. yüz kere de kayboldu mu Aslıyaren? <laughs> Şimdi e, sinema saati yaklaşıyor arkadaşlar. O yüzden biraz hızlı gitmek zorundayız. Son on dakika. Yine kaçırmayalım da Aslıyaren, değil mi?
Nasılsın, iyi misin? Görme.
<laughs> Yine sinemayı kaçırırsak bu sefer eve gitmek zorunda kalırız. Ah hoş değil mi aşkım? Sen de bir şey istersen bana söyleyebilirsin, tamam mı hayatım?
Saat sekiz. Anne.
Kızlar bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Biz bu arada şeye gittik, markete gittik. Sinemaya gizli gizli yiyecek sokacağız değil mi? Bakın içinde neler var. Tut bakayım Asloş. Uhu, bunların hepsini içeride yiyeceğiz. Çünkü sinemada gerçekten çok pahalı değil mi? <laughs> Hadi koşun.
Sizi biraz korkuyor gördüm ben. <laughs> Arkadaşlar kızlar sinemaya gizli yiyecek sokacaklar diye aşırı korkuyorlar ama bence korkmanıza gerek yok yani.
Ve şu an suç aletini tutuyorum.
<laughs> Evet, bunu tutuyorum çünkü elimde. <laughs> Yarencim koşun. Sinemaya şu an e, bir beş dakika kaldı arkadaşlar. Evet, çok heyecan verici. <laughs> Hazır mısın?
Bilet onlarda kalsın, onlara bırak.
Aha, tamamdır. Gel bakalım. Hadi bakalım. Neredesiniz Aslıyaren, nereye?
Bu mu? He.
I. I altı ve yedi. H ve I. Evet, burası. Geç bakalım.
I altı yedi.
altı ve yedi. altı orası. Evet Aslı Yaren.
Tam ortasında.
<laughs> Evet arkadaşlar, bayağı salonun tam ortasında.
Bak tam ortasında.
Evet.
Sen bize poşetimizi ver.
Sen evet poşetini al.
Abi.
<laughs> Aslı Yaren, hazır mısınız? <laughs> Hazır mısınız? Korkuyor musunuz?
Ay ne korkuyorum.
<laughs> Tamam, ben size biletinizi vereyim. Şimdi ben çıkacağım, siz filmi izleyin, tamam mı? Hadi bakalım, iyi seyirler.
Arkadaşlar şimdi molaya çıktık. Filmin yarısına falan geldik. Şimdi moladayız ve arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Yemekleri çıkarmak zorunda kaldık çünkü e, orada işte aldılar yemekleri falan. Biz de böyle kenara bir yere koyduk yemekleri. Evet.
Arkadaşlar şimdi tam böyle bir saat falan oldu, bir buçuk saat oldu hatta. Filmin içindeler. Ben hiç içeriye girmedim. Aslı Yarenler hala oradalar. Film bitmedi. Onları bekliyorum. Aa, çok seviyorum sizi. Ben bu kızı da, Ecrin Su Çoban'ı da çok seviyorum. Ceyda Kasabalı'yla Fırat'ı zaten bayılıyorum yani onların kanallarına da. Kızlar nasıl geçti?
Film bitti.
Nasıl, eğlendiniz mi? Film çok güzel miydi? Pardon aşkım.
Evet. Çok
Güzel miydi? Beğendin mi? Aslı'cığım sen beğendin mi filmi? Nasıldı? Konusu neydi? Peki bir şey söyleyeceğim. Konusu neydi?
bilmiyorum.
Yani nasıl yani bilmiyorsun?
Ajanlıkla ilgili.
Ben de izleyeyim en iyisi bir sonrakinde, değil mi?
Bir sonraki bir daha mı geleceğiz? Aynı.
Arkadaşlar bakar mısınız? Sinemada şu an yalnız ambiyans çok iyi ha. Kızlar bayağı iyi burası. <laughs> Bir dans edin bakalım. <laughs> Evet. Şimdi Aslı Yaren e, fanlarıyla fotoğraf çekiniyor arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğiz. Aslı Yaren anlat bakayım ne oldu içeride?
Arkada cipsleri falan.
Aslı Yaren bana mesaj attı arkadaşlar. Gel şuraya, gel gel. Gelin bak. Aslı Yaren bana mesaj attı. Anne dedi bütün şeyleri, cipsleri mipsleri topluyorlar dedi.
Kaldı.
Ne dediler?
Ben aldım. Böyle ver abla, arkada kavga çıkıyordu en son. Şey, ka- evet kadın şey falan dedi, vermeyeceğim kardeşim falan dedi.
Gerçekten sinemada kavga mı çıktı? Aa.
Dur dur.
İyi ki sizi yakalamadılar kızlar. Valla yakalasalardı.
Evet. En sonra ben poşeti aldım, altıma soktum böyle sana. Sonra böyle Aslan böyle korkuyla adamlara bak.
Gerçekten.
Aslan, Aslan bakma yapıyorum, bir şey yok diyorum.
Ödüm. Allah. Aslında böyle olmaz ama bu sefer uyanıklar. Uyanık çıktı ama siz gene hepsini yemişsiniz.
Evet bayağı.
Tebrik ederim. Evet arkadaşlar valla bayağı gezdik şu an. A V M'nin içinde biraz gezelim mi kızlar?
Olur.
Kızlar peki sonunda annelerini babalarını falan buldular mı? Anlamadım. Konu neydi? Neydi konu?
Hatırlamıyorum.
Siz filmi izlediğinize emin misiniz? Bence siz sinemadan, sinemacılardan korktuğunuz için.
Ben izledim. Hayır ben izledim işte, bunları kilitlediler, ondan sonra girdiler. Bütün adamları dövüyordu ama yine de.
Tamam, bunların ikisi, bunların çocukları mı bunlar onların?
Evet bunlar lens.
Tamam, bunlar ajan mıymış?
Evet.
Şu çok tatlı değil mi ya? Çok şapşik, çok güzel. <laughs> Aslı Yaren'i A V M'den çıkartabilecek miyiz acaba? <laughs> Çünkü arkada, evet arkadaşları hep görüyor böyle fanlar ya da izleyenler.
Bitmiyor.
O yüzden Aslı Yaren'ciğimi e, A V M'den şimdi zar zor çıkaracağız değil mi? Çok sevenler var seni. Hepsine teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kalp atalım mı onlara? <laughs> Arkadaşlar şurada kılıfçı var. Aslı Yaren o kılıfçıyı görmesin. Kesinlikle görmesin. Çünkü benden hemen kılıf isteyecek. Eminim yani. Hayır, hayır oraya gidemezsin. Gel buraya. Aslı Yaren hayır. Hayır, hayır bunu görmemen gerekiyor. Çok güzel. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Şu pembeyi taksana ya da maviyi taksana, merak ettim. Çok güzelmiş.
Mavi daha güzel.
Bakayım. Ya çok tatlı.
Alalım bunu.
Arkadaşlar inanılmaz güzel ama Aslan yeni J B L kulaklık aldık sana. Biliyorsun değil mi? Hadi yürü bakalım. Ya hayır Aslı Yaren, hayır. Gel buraya. <laughs> Yalnız Aslı Yaren'i tutamıyorum arkadaşlar. Gel buraya dedim sana.
Bak dergi alacağım.
Hayır dergi falan yok. Hayır Aslı Yaren ya. Arkadaşlar.
Anne dergi alalım.
Ya hayır ben K hayır K-pop dergilerine para vermek istemiyorum.
Anne dergi alalım. Bak, bak Blackpink.
Çünkü o kadar çok verdik ki.
Anne.
Bu ne? Blackpink. Bunlar da Blackpink.
Blackpink bak Blackpink diyorum.
Hepsi Blackpink. Sen de seviyor musun aşkım Blackpink'leri, K-pop'ları?
Nefret eder.
<laughs> Sevmiyor musun? Aa sen hiçbirini sevmiyormuş.
Sevmiyorum.
Çok enteresan.
Bak bu da var. Bak bunu da alabiliriz.
Sana miniko çocuk alayım. Minika çocuk.
Bak.
<laughs> Hayır hayır hiçbirini almayacağım.
Bak.
Çünkü yeter. Hadi artık eve gideceğiz. Yürü bakalım. Hadi çıkıyoruz artık. <laughs> Yeter bu kadar değil mi? Ah sen bence de, sence de yeter değil mi? Arkadaşlar bildiğiniz Aslı Yarenlerle kayboluyorduk. Şapşik. <laughs> Çiçeğim Aslan. Bir dakika, gerçekten Aslı Yaren kombinini bu sefer gerçekten çok beğendim arkadaşlar. <laughs> Uzun zamandır Aslı Yaren'i böyle görmüyordum. <laughs> Hadi gel. Hadi bakalım. Koş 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 koş.
Aslıyaren bir gün şey yapalım, sinemada kaldık falan çekelim, tamam mı?
Anne.
Gözlerini kapat, bir şeyin önünden geçiyoruz. Kapat gözlerini. Buraya bakmak yok. Hayır.
Anne bak.
<laughs> Bakayım. Hayır, buraya gel. Buraya gel dedim sana, yürü. <laughs> Aslıyaren içeri gel. Ya dışarı gel Aslıyaren, gel buraya. Buraya gel dedim sana. <laughs> Seni şakacı seni, yürü. Arkadaşlar umarım siz videoyu çok beğenmişsinizdir, değil mi Asloş? Asloş gel.
Evet.
Biz şimdi artık yeter, eve gideceğiz. Ay buranın görüntüsü çok güzelmiş bu arada. Biz artık eve gideceğiz. Umarız videoyu çok beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bayın.
Ağzımın şey.
Bay bayın.